Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Galatasaray'ımıza ait son dakika gelişmelerini ve transfer haberlerini hep birlikte öğreneceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ama önemli bir isim. Bence yani transferi zor bir isim. Yani kolaylıkla e, transferi olur mu bilemiyorum ama ben çok zor görüyorum. Çünkü e, Premier Lig'de başka takımların da radarında olan bir oyuncu aynı zamanda. Şöyle söyleyelim, eğer Lerma transferi olursa ön tarafa doğru orta sahada ofansif orta sahaları daha fazla oynatabilirsiniz. Yani daha ofansif bir takım yaratabilirsiniz Lerma transferi olursa. E, çünkü kadroya bakıyoruz. Feghouli, Emre, Arda, e, Belhanda hepsi ofansif oyuncular bunlar. Yani arkada herkesin haftalardan beri konuştuğumuz bir altı, bir sekiz her, her zaman arıyor Galatasaray takımı. Dolayısıyla e, Lerma ismi bence çok önemli bir isim transferi gerçekleşirse. Şöyle izah edeyim sevgili İbrahim. Geçen sene itibariyle takım küme düştü ama şöyle bir orta sahayla oynuyordu. Philip Billing oynuyordu. Harry Wilson kiralık oyuncuydu orada. Ofansif bir oyuncudur. Onunla oynuyordu. Gosling'le oynuyordu. Hı hı. Fraser'la oynuyordu. Yani ofansif oyuncular bunların hepsi. Arkada Lerma bu işleri çok iyi yaptı bence Bournemouth takımında. Ön tarafta sıkıntı çektiler bence. Şimdi burada İngiltere'den futbol gibi yapmayalım ama e, Callum Wilson örneğin yeteri kadar gol atamadı. Ön tarafta kısır bir takım halindeydi Bournemouth takımı. E, dolayısıyla hani ofansif anlamda çok fazla şey beklenecek bir oyuncu olmayabilir. Katılıyorum buna ama komple bir oyuncu. Çok güçlü, çok kuvvetli ve gelirse dediğim gibi takımı e, bir dönemki Melo efekti yaratabilecek bir oyuncu Lerma. Ama transferi zor mu? Zor. Transfer değeri de zaten güncel değeri de yüksek oyuncunun. E, geçen seneyi de iyi oynayarak bitirdi. Bence iyi oynayarak bitirdi takım küme düşse de. E, kolay bir transfer gibi görünmüyor ama olursa da ben tebrik ederim bu transfer olursa yani.
Galatasaray'ımızda gündem şu anda varsa yoksa orta saha transferi. Fatih Terim tam bir aydır orta saha transferinin bitmesini istiyor. Fatih Terim'i de geçtim. Sosyal medyada şu anda Galatasaray taraftarları yöneticilere Twitter üzerinden, hashtag üzerinden protesto gösterisi yapıyor. Artık taraftarın da sabrı kalmadı. Çünkü her sene aynı iş. Şu anda bir numaralı transfer adayımız Jefferson Lerma. Jefferson Lerma'dan da Galatasaray'a yeşil ışık geldi. Teknik direktör Fatih Terim'in sunduğu geniş liste doğrultusunda çok sayıda isimle transfer görüşmesi yapan Sarı Kırmızılara ilk müjdeli haber geldi. Bir süredir Bournemouth'un yirmi beş yaşındaki Kolombiyalı orta sahası Jefferson Lerma ile temasta bulunan Cimbom, oyuncunun menajeriyle mutabakat sağladı. Operasyonu yurt dışında sürdüren Sarı Kırmızılar şu sıralarda İngiliz kulübüyle oyuncunun kiralık kontratı üzerinde pazarlık yapıyor. Galatasaray cephesi Lerma'nın iki milyon iki yüz elli bin euro civarında olan kiralama bedelini bir nokta iki milyon euro seviyesine çekmeye çalışıyor.
Kulüplerin anlaşması halinde Lerma en kısa sürede İngiltere'den ayrılarak Türkiye'nin yolunu tutacak. Geçtiğimiz sezon Premier Lig'den düşen ve bu sezon bir alt ligde mücadele edecek olan Bournemouth, Lerma'yı iki bin on sekiz yazında Levante'den yirmi sekiz milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna katmıştı. Güney Amerikalı futbolcu ikinci ligde mücadele etmek istemediği için takımdan ayrılma kararını yönetime bildirdi. Eğer genç oyuncunun bonservisi için yüksek rakam veren bir kulüp ortaya çıkmazsa Galatasaray'ın bu transferi bitirmesine yüksek ihtimalle gözüküyor. Falcao da bu transferin içerisinde. Lerma Kolombiyalı olduğu için Falcao'nun milli takım arkadaşı. Galatasaray'ın transfer planı alt üst oldu. Takasla gitmesi bekleniyordu. Galatasaray transferde orta sahaya öncelik verirken sürpriz bir gelişme yaşandı. Sarı Kırmızılar yeni sezon hazırlıklarına teknik direktör Fatih Terim yönetiminde Florya'da devam ediyor. Milliyet'in haberine göre Galatasaray bir taşla iki kuş vurmaya hazırlanıyordu. Ancak beklenmedik gelişmelerle planları alt üst oldu. Seri için Premier Lig'e yeniden yükselen Fulham ile pazarlıklara başlayan Sarı Kırmızılar Babel kozunu öne sürdü. Ryan Babel'i iki bin on dokuz yılında bedelsiz olarak kadrosuna katan Galatasaray, Hollandalı futbolcudan istediği performansı alamayınca Ajax'a kiralık göndermişti. Sarı Kırmızılı kurmaylar Ajax ile kiralık sözleşmesi sona eren tecrübeli futbolcunun aldığı iki buçuk milyon euroluk maaştan kurtulmak istiyor. Daha önce Fulham'da oynayan ve iyi izler bırakan Babel'in İngiliz ekibi tarafından istenmesi Galatasaray için büyük bir fırsat doğurdu. Babel'den de kurtulmak isteyen Cimbom'a bu kez fatura fazla geldi. İngiliz ekibinin geçen sezon bir buçuk euroya kiraladığı Seri'nin yeniden kiralanması için bu kez iki buçuk milyon euro istediği belirtildi. Galatasaray ise Babel'i İngiliz ekibine vererek hem maaşından kurtulmaya hem de Seri'nin maliyetini düşürmeye çalışıyor. Fulham'dan da bunun üzerine şok bir teklif geldi. Pazarlıklar sürerken adadan gelen Babel ile birlikte yedi milyon euro verin ve Seri'yi bonservisiyle alın önerisi Sarı Kırmızılar tarafından kabul görmedi. Diğer taraftan Seri için Lyon ve Roma gibi takımların da devrede olması Aslan'ın işini zorlaştırıyor. Galatasaray Seri'nin yeniden kiralama durumu söz konusu olmasa bile yıllık iki buçuk milyon euro maliyeti bulunan Babel'den kurtulmaya çalışıyor. Aslında Galatasaray Seri transferinde Luyindama formülünü kullanabilir. Yani Fulham Seri için yedi milyon euro istiyor. Galatasaray iki buçuk milyon eurosunu şimdi, geriye kalan ücretini de sezon sonunda verebilir. Çünkü sezon bittikten sonra finansal fair play anlaşmamız sona eriyor. Yani sattığın kadar al anlaşması son bulacak. Belhanda için Galatasaray'a iki buçuk milyon euroluk teklif geldi. Galatasaray'da iki senedir takımdan ayrılması için görüşmeler yapan Younes Belhanda'ya yeni bir talip ortaya çıktı. Brezilya Ligi ekiplerinden Gremio, Faslı futbolcunun transferi için sarı kırmızılı takımla temasa geçti. Gremio'nun iki buçuk milyon euro bonservis bedeli önerdiği ve Galatasaray'ın bu teklifi kabul ettiği belirtildi. otuz yaşındaki oyuncunun Brezilya'ya gitmeyi kabul etmesi durumunda ayrılığın gerçekleşeceği de ifade edildi. Bir sezon daha sözleşmesi bulunan ve garanti üç milyon üç yüz elli bin euro ücret alan tecrübeli futbolcu otuz üç maça çıktı ve yedi gol üç asistlik performans sergiledi.
Eğer Belhanda da şu anda Galatasaray'dan giderse orta sahada resmen kimse kalmayacak. Kabul etmek lazım. Galatasaray taraftarlarının yüzde yetmişi Belhanda'yı sevmiyor. Fakat Belhanda da giderse orta sahada kimler oynayacak? Yönetim de transfer konusunda biraz sıkıntılı olduğu için Belhanda en azından yeni transferler gelene kadar takımda kalması gerek. Galatasaray Cabezas ile anlaştı. İşte sözleşme detayları ve İstanbul'a geliş tarihi. Kolombiya'da önemli kaynaklar kadrosunda Luyindama, Emin Bayram, Marcao ve Ahmet Çalık'ı barındıran Galatasaray'ın Kolombiyalı defans oyuncusu Oscar Cabezas ile anlaştığını yazdı. Sol ayağını kullanan yirmi üç yaşındaki Kolombiyalı stoper sözleşmesi sona eren oyuncu statüsünde bulunuyor. Futbolcu Galatasaray ile sözleşme imzalamak için yola çıktı. Öte yandan Kolombiya'da yayın yapan El País de Cali gazetesinin yazarı Juan Carlos Pamo Radyo Spor'a konuştu. Oscar Cabezas'ın Galatasaray ile üç artı bir yıllık anlaşma imzaladığını söyleyen Pamo, kesin olarak teyit ettik. Galatasaray Oscar ile üç artı bir yıllık sözleşme imzaladı. Oyuncu Galatasaray'a katılmak için bu akşam İstanbul'a uçuyor. Oscar'ın şu anda hiçbir sakatlığı yok. Potansiyeli yüksek bir futbolcu olduğu için Galatasaray bu oyuncuyu transfer etti. Henüz yirmi üç yaşında. Hava toplarında çok başarılı, güçlü ve teknik bir stoper dedi. Bu transfer de yüzde doksan beş ihtimalle bitti. Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. İşte Galatasaray'ın transferdeki son durumlar. Tek tek bütün isimleri inceledik. Gelecek sezon iddialı bir kadro kurmak isteyen Galatasaray, Arda Turan, Oğulcan Çağlayan, Emre Kılınç, Fatih Öztürk ve Omar El Abdullahi'yi kadrosuna katmıştı. üç kulvarda yarışacak olan sarı kırmızılı ekibin transfer listesi de oldukça yoğun. İşte bu isimlerden tek tek bahsedelim. Mustafa Muhammed, Mısır'ın Zamalek takımında oynayan Mustafa Muhammed, ülkesinde Liverpool'un ünlü yıldızı Muhammed Salah ile Trezeguet'den sonra en önemli yetenek olarak görülüyor. Zamalek takımı Mustafa Muhammed için üç milyon euro bonservis istiyor. Galatasaray'ın şu anda o rakamı ödemesi mümkün değil. Ama eğer önümüzde birkaç futbolcu satarsak Galatasaray'ın da transfer listesinde olan birisi Mustafa Muhammed. Fred, Manchester United'da pandemi döneminden sonra formasını kaybeden Fred, sarı kırmızıların gündemine geldi. Fatih Terim'in oyuncunun durumunun araştırılması istemesi üzerine operasyon başladı. Galatasaray şu anda Manchester United'a bir yıllık kiralama teklifi yaptı. Fakat Manchester United Fred için kiralama bedeli olarak iki buçuk milyon euro istiyor. Galatasaray bir milyon euro da diretmek üzere. Galatasaray da bunu bedelsiz yapmak istiyor. Bakalım önümüzdeki günlerde netleşecek bu transfer. İsmaila Koulibaly, Sarı Kırmızı'nın anlaşma sağladığı Malili oyuncunun Bruges'e transfer olacağı iddia ediliyor. Belçika basını Bruges'un Koulibaly'nin kulübü Sarpsborg ile her konuda anlaştığı ve imza aşamasına geldiğini yazdı. Lemina ve Seri. Abdülrahim Albayrak Lemina ve Seri hakkında açıklamalarda bulundu. Lemina için Lemina'nın kulübü bonservisle vermek istiyor ve oyuncu için sekiz dokuz milyon euro bonservis istiyor. Bu rakamı ödemek çok zor ifadelerini kullandı. Bugün de Türkiye'de Lemina'nın berberi olan isim bir fotoğraf paylaşıp Lemina'nın son defa tıraşını yaptık. O da bugün İngiltere'ye geri dönüyor. Bir daha geri gelecek mi bilinmez. Notuyla bir gönderi paylaşmış. Yani büyük ihtimal Lemina transferi son bulmuş oldu. Seri için ise bize emek vermiş bir oyuncu, her şey olabilir dedi Abdülrahim Albayrak. Peki bu saydığım transferlerden Galatasaray'a kesinlikle gelmeli dediğiniz transfer hangisi?
Galatasaray'da beklenmedik ayrılık. Fatih Terim taraftarın sevgilisini gözden çıkardı. Sarı Kırmızılar yeni sezonun hazırlıklarına Florya'da tüm hızıyla devam ediyor ve teknik direktör Fatih Terim oyuncuların durumunu yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılı takımda yapılacak transferler kadar takımdan ayrılacak isimler de büyük önem taşıyor. Galatasaray'da ayrılacak listesinde yer alan futbolculara gelecek teklifler bekleniyor. Fatih Terim Galatasaray taraftarının sevgisi konumundaki oyuncuyu gözden çıkardı. Milliyet'in haberine göre Galatasaray'da gönderilecek listesine giren bir isim de Martin Linnes oldu. Takım içinde üst düzey para kazanan futbolculardan kurtulmaya çalışan Cimbom, Norveçli oyuncu gibi vasat aşamayan ve yedek olarak duran bir ismin de gitmesini kararlaştırdı. Cimbom geçen yıl ücretine zam yaptı ve yirmi sekiz yaşındaki futbolcudan vazgeçti. Sarı Kırmızılı kulüp ile bir sene daha sözleşmesi bulunan ve yıllık bir milyon dört yüz bin euro kazanan Linnes'i lisansı geçen sezon ilk yarısında yabancı kontenjanı nedeniyle askıya alınmıştı. Bu uzun ara Norveçli'ye iyi gelmemiş ve performansı düşmüştü. Mariano'nun ayrılığı sonrası sağ bek pozisyonunu Omar El Abdullah'ı transfer eden Sarı Kırmızılar'da teknik direktör Fatih Terim Linnes için gönderilsin raporu verdi. Böylece Cimbom Omar'ın yedeği olarak kulübe Şener Özbayraklı'yı tutma kararı aldı. Galatasaray Linnes'te yollarını ayırarak hem yabancı kontenjanı için yer açacak hem de bir milyon dört yüz bin euroluk maaş yükünden kurtulacak. Ocak iki bin on altıdan bu yana Galatasaray forması giyen Norveçli futbolcuya geçtiğimiz sezon Rusya'dan teklifler olmuştu.